Nihat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sevim. Hoş bulduk Sevim. Hoş bulduk Sevim.
Gündemimiz yoğun ama en önemlisi Cumhuriyetçi Vatanseverler Hareketi partiye dönüşmek üzere bütün hazırlıklarını tamamladı neredeyse. Önümüzdeki haftada İliç'e gidip partinin kuruluşunu duyuracağız.
Evet, aynen öyle olacak. Şimdi ya Allah Bismillah deyip yola çıktık. Biz Müslüman bir toplumun çocuklarıyız. Biz Müslüman bir toplumun çocuklarıyız. Biz Müslüman bir toplumun çocuklarıyız.
Asit, asit, asit. Sil.
Koymaya hazır mıyız? Koymaya hazır mıyız? Koymaya hazır mıyız?
Türk'ün töresini sarstılar. Ama biz tabii inanıyoruz Bilge Kağan'ın sözlerine.
I am proud of my Turkish grandmother.
Bize kök engir basmasar asra yağız yer delinmeser. Türk ilingin törengin kim vardadı? Üstte mavi gök basmasa çökmese, altta kara yer delinmese, Türk'ün ilini ve töresini kim bozabilir diyor Bilge Kağan. Türk töresi yine galip gelecek. Türk töresi yenecek, tarihte yendi yine yenecek.
İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.
Bitmedi. Önce devlet yeniden akıl ve bilim devleti olacak. Devlet, şimdi en önemli noktaya geliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti yurttaşlarına bir din dayatmayacak. Dayatmamalı. Laik bir devlet, çağdaş bir devlet, akıl ve bilim yolundan giden bir devlet yurttaşlarına din dayatmaz. Din budur dersen dini de çürütürsün, devleti de bozarsın. Ne demek din budur demek?
Pekala. Bir soru daha.
Allah korkusu. Ve Allah korkusunu İslam. O halde Allah korkusunu inşa edeceğiz. Allah korkusunu ancak...
Şimdi kafa keseceğim abi.
Ne istiyorsun kardeş?
Şimdi kafa Abi.
Ne istiyorsun kardeş?
Küçük bir kız çocuğuna yönelik cinsel istismar iddiası. Küçük bir kız çocuğuna yönelik cinsel istismar iddiası ortalığı karıştırdı.
Ülke yanıyor. Türkiye alev alev.
Hadi hep bizi.
Evet, tam ekran verin arkadaşlar. Tam ekran verin arkadaşlar. Seyircilerimiz görsün, hemen size söz vereceğim. Şimdi hocam devam edeyim mi? Şimdi tam soru şu. Selahattin Eyyubi ve Abdülkadir Geylani'nin İslam'a hizmetleri hakkında ne düşünüyorsunuz diyor. Biliyorsunuz Selahattin Eyyubi aynı zamanda bir Kürt komutandır. Bir Kürt Müslüman komutandır. Çok ya espriyle çok gülmüştüm. Çok ya espriyle çok gülmüştüm. Çok ya espriyle çok.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Bitmedi.
Değil mi? Allah fikrinin bu toprak fikriyle, doğa fikriyle ve beynimizle bütünleşmesi.
Bir kanaat aslında yani.
Ama adalet, Allah korkusu, bunların duygusal dünyamızdaki karşılıkları.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Bitmedi.
Z kuşağı dediğimiz 7 milyon gencimizin 5 milyonu dinsiz. Kim bunun sorumlusu? Ya ateist, ya deist, ya panteist, ya panenteist ya da Budist. Budistler bile var. Ama Müslüman değiliz biz diyorlar. Niye? Çünkü sen devlet ve siyaset olarak din budur dersen okullarda çocuklar cep telefonuyla yaşıyorlar. Bilgisayar, dünyanın bütün bilgileri ceplerinde. Senden çok, okuldan çok oradan öğreniyorlar. O bir ona bakıyorlar, bir senin anlattığına bakıyorlar. Dinden çıkıyor. Onun için din dayatmayacak.
Soğudular, evet.
Peki bunu Türkiye'de söyleyebilecek bir parti var mı?
Yani oy kaybı olur diye söylemezler.
Tamam. Ben söylüyorum. Kaybolursa kaybolsun. Ben doğruyu söyleyeyim de <laughs> bana oy vermesinler. Ama birisi doğruyu söylemeli bu ülkede.
Maşeri vicdan diye bir şey var ya. Allah diye bir şey var ya. Hepimizi bir araya getiren. Allah dediğin bütün bunlardır.
Başka devlet din adamı yetiştirmez. Ne demek 5000 İmam Hatip okulu? Bir de kızlar var. Kızlardan İmam Hatip mi oluyor? Ne demek 5000? Ya niye devlet din adamı yetiştirsin? Çünkü senin anlattığın din çökerten din. Yani şimdi gerçek İslam tartışmasına girmek istemiyorum. Çünkü başka onu yaptım ben. Ama benim siyasetçi olarak söylediğim devlet dinden elini çekecek. Bırakın dinin yakasını ya, bırakın.
Maşeri vicdan diye bir şey var ya. Allah diye bir şey var ya. Hepimizi bir araya getiren.
Allah dediğin bütün bunlardır. Allah dediğin bütün bunlardır. Allah dediğin bütün bunlardır.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Bitmedi. Din adamları da hiçbir şekilde devlete karışmayacak. Hiçbir şekilde. Bir de din kurumlarının yükü devletin sırtından kalkacak.
Allah yardımcımız olsun. Biz hiçbir şeyi kendi karnımızdan da bize de vahiy gelmedi yani. Kim bizi mutlu ediyor? Ne dediğimiz zaman sevgilimiz, dağlarımız bize güzel görünüyor dediğimiz zaman hep Allah korkusu ve Allah korkusu
Şimdi kafa keseceğim abi.
Ne istiyorsun kardeşim? Allah korkusunu inşa edeceğiz. Allah korkusunu ancak
Şimdi kafa keseceğim abi.
Ne istiyorsun kardeşim? Ya Allah bismillah. Müslümanlık gelecek. Yeniden Allah korkusu.
Küçük bir kız çocuğuna yönelik cinsel istismar iddiası ortalığı karıştırdı.
Reklam mı yaptı çiçeklere? Oysa değil, çiçek, çimenler durduğu yerde bizi mutlu ediyor. Bak bizi çağırıyor. O halde o çimen, o çiçek, o tarla, o yer bu şekilde bir bütünleşmedir. Yani bütünleşiyorsun. Ama bu bütünleşmeyi sağlayabilmek için inanılmaz bir Allah korkusu. Merhamet. Bu bütünlüğü gösterdiğin zaman Allah da sana bir ödül veriyor. Senin bahtiyarını, erdemini, huzurunu, güzelliğini içine veriyor. O diyor çiçek gibi oluyorsun. Eğer sen Allah korkusu dersen Allah da senin için o çiçeği koyuyor. Kalbin çiçeği dönüyor, beynin çiçeği görüyor. Ya ne güzel. Değil mi? Herkes toplumsal sözleşme diyor. Hani insanlar anlaşıyor. Hayır değil, evrensel bir yani toprakla kalbin kendinden bir anlaşmaya giriyor. Uzlaşıyor. Sizi doğaya çağıran kimdir? Güneşe, yağmura, tarlaya, çiçeğe sizi çağıran nedir? Allah korkusu ve Allah korkusu, Allah korkusu ve Allah korkusu.
Asit, asit, asit. Sı. Olmaz böyle şey.
O küfür.
Küfür değil bu.
Evet.
Yani şey dedim, hadi git oradan.
Hadi git oradan öyle söylersin.
Pekala. Bir soru daha.
Devlet yurttaşlarına din dayatmayacak. Devlet bir mezhebi seçip diğer mezhep mensuplarını dışlamayacak. Seçtiği mezhebe de yazık oluyor, dışladıklarına da yazık oluyor. Gelişemiyor. Çağa uyum sağlayamıyor. Peki sonuç?
Debutó en París, la flor de Estambul comenzó a bailar y todo se quedó en silencio. Luz el tornasol,
Güzel kök tengirli basmasar asra yağız yirtelinmeser.
púrpura
Türk ilingin törüngin kim ardadı?
Üstü mavi gök basmasa çökmese, altta kara yer delinmese, Türk'ün ilini ve töresini kim bozabilir diyor Bilge Kağan. Türk töresi yine galip gelecek. Türk töresi yenecek. Tarihte yendi, yine yenecek.
De su mano a la escala.
Tanrı Türk'ü korumuyor artık. Asena, Türk'ü koru sen.
De Dios la por un sueño,
İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
el genio.